Merhaba gençler, bu videomuzda pekiştirme testi 2'yi çözüyoruz. Aşağıdaki örüntüde çokgenlerin içine sayılar her adımda aynı kurala göre yerleştiriliyor. Her adıma karşılık gelen sayısal ifade şekillerin altında verilmiştir. Şimdi birinci adımdaki sayısal ifadeyi incelersek. Şöyle yazalım. Birinci adım. Bunların arasındaki ilişkiyi görmek için net şekilde yazın gençler şöyle. İkinci adım 5 faktöriyel bölü 3 faktöriyel. Üçüncü adım 7 faktöriyel bölü 4 faktöriyel. Şimdi dördüncü adımı yazdığımda ne gelmesi lazım? Bakın 3, 5, 7 tek sayılar olarak gidiyor sanki. 9 faktöriyel. Payda nasıl gidiyor? 2, 3, 4, 5 faktöriyel. Böyle böyle gidecek. N'inci adımda ne olur diye soruyor bize. Şimdi dikkat edecek olursanız pay kısmı hep iki katının bir fazlası. Bakın 2'nin iki katının bir fazlası. 5 oldu. 3'ün iki katının bir fazlası. 7 oldu. 4'ün iki katının bir fazlası. O zaman n'in iki katının bir fazlası. Yani 2n artı 1 faktöriyel var bir de. Faktöriyel bölü payda ise bakın 1 iken 2. İkinci adımda 3. Üçüncü adımda 4. Dördüncü adımda 5. Hep bu adımın bir fazlası kadar yer alıyor. Adımımız n ise bir fazlası n artı 1 olur. Bir de faktöriyel. O halde gelen ifade, n'inci adıma karşılık gelen ifade neymiş? 2n artı 1 faktöriyel bölü n artı 1 faktöriyel, yani doğru cevap D şıkkı olur. İkinci soru. Ankara'dan İzmir'e farklı saatlerde 5 otobüs, 4 tren ve 3 uçak gitmektedir. Ankara'dan İzmir'e gidecek bir kişi kaç farklı seçim yapabilir? Şimdi 5 otobüs, 4 tren, 3 uçak. Yani bakın kaç tane seçeneğimiz var toplamda? 5 çarpı 4 çarpı 3 yapmayın sakın. Yani ne ilgisi var değil mi? 5 otobüs, 4 tren, 3 uçak. Bunlardan birini kullanacak. Kaç tane nesnemiz var? 5 artı 4 artı 3'ten 12 nesnemiz var. 12 tane seçeneğimiz var. O zaman kaç farklı seçim yapabilir? 12 farklı seçim yapabilir. Hemen insanın aklına 5 çarpı 4 çarpı 3 falan geliyor. Böyle şeylere gerek yok. O yanlış olurdu öyle bir sorunun cevabı. Neyin cevabı olabilirdi? Bir düşünelim. Ne olabilir? Ne olabilir? Ne olabilir? Birinci kişi mesela 3 kişi olsun. Birinci kişi otobüsle gidecek dedi 5. İkinci kişi trenle gidecek dedi 4. Üçüncü kişi uçakla gidecek dedi 3. Bunlar bu 3 kişi kaç farklı şekilde gider deseydi 5 çarpı 4 çarpı 3 yapardınız. Ama bir kişi bunların tamamını kullanmak şartıyla Ya, kullanmak şartıyla demeyelim. Bunları kullanabilerek, yani 5, 4, 3 toplam 12 tane nesneyi kullanabilerek kaç farklı seçim yapabilir? 12 farklı seçim yapabilir gençler. Ha gitti geri dönecek falan filan derse orada sorunun kökü değişiyor. Dolayısıyla cevap da değişirdi zaten. Üçüncü soruya geldik. 10 atletin katıldığı bir koşuda ilk 2 derece kaç farklı şekilde oluşabilir? Şimdi birinci için o zaman 10 tane seçeneğimiz var. Birinci için bir kişi gitti, geriye 9 kişi yarışıyor. 9 kişi varsa 9 tane seçenek var. Bunları çarpacağız. 10 çarpı 9'dan kaç farklı şekilde oluşabilirmiş? 90. Doğru cevabımız B şıkkı olur. 4 farklı mavi renkli biblo. 3 farklı kırmızı renkli biblo. 3 kırmızı, 4 mavi, 2 farklı yeşil renkli biblo. Bir rafa dizilecektir. Buna göre mavi renkli biblolar bir arada olmak üzere kaç değişik sıralama yapılabilir? 4 mavi, 3 kırmızı, 2 yeşil. 2 yeşil. Şimdi maviler bir arada olacak. O zaman burası bir nesne olarak düşünelim. Burası 3 nesne, burada da 2 nesne var. Toplamda 6 tane nesnemiz var. 6 nesne kaç farklı şekilde sıralanır? 6 faktöriyel. Çarpı diyorum. Maviler, mavi renkli biblolar kaç farklı şekilde sıralanacak? Buna bakacağız. 4 tane mavi biblomuz var. Kendi arasında bunlar yer değiştirebilir çünkü mavi biblolar. 4 faktöriyel farklı şekilde de bunlar sıralanabilir. Bakın tekrar ediyorum. Bu tamamı, yani mavi, kırmızı, yeşil tamamı 6 faktöriyel şekilde sıralanıyor. Mavileri bir arada tutarak. Maviler de kendi arasında 4 faktöriyel sıralanır. Çarpma yoluyla sayma yapıyoruz. Bunları çarpacağız. O halde doğru cevap A şıkkı olur. Bir çantada 8 tane beyaz, 12 tane siyah ve 24 tane kırmızı top vardır. Çantadan beyaz, siyah veya kırmızı top çekme olayının örnek uzayının eleman sayısı kaçtır? Yani bu örnek uzayın eleman sayısını şöyle 8. sınıftan hatırlıyorsunuz. Şöyle düşünebiliriz. Kaç farklı durum vardır yani tüm olası durumlar. 8, 12, 24. Toplamda kaç tane topumuz var? 8 artı 12 artı 24'ten 44 topumuz var. O halde eleman sayısı nedir? 44'tür. Doğru cevap D şıkkı gelir. 6. sorudayız. İfadesinin değeri kaçtır? Şimdi en küçük olan kaç burada? 5. Değil mi? Bakın 5 faktöriyele göre açalım. 7 faktöriyeli 5'e göre açarsak 5 faktöriyel çarpı 6 çarpı 7. 6 faktöriyeli 5'e göre açarsak 5 faktöriyel çarpı 6 artı 5 faktöriyel. Bakın her bir terimi içinde 5 faktöriyel bulunan çarpım terimleri şeklinde yazmaya çalışıyoruz.
8 faktöriyeli 5 faktöriyel 8'e kadar açacağız. Çarpı 6 çarpı 7 çarpı 8. 7 faktöriyel 5 faktöriyel çarpı 6 çarpı 7. 6 faktöriyel 5 faktöriyel çarpı 6. Şimdi yukarıyı 5 faktöriyel parantezine alırsak. 5 faktöriyeli attık. Buradan ne geldi? 6 çarpı 7'den 42. 5 faktöriyeli attık. Buradan ne geldi? 6 geldi. Bir tane de 5 faktöriyel burada var. Artı 1. Bölü. Payda da 5 faktöriyel parantezini aldım. Buradan ne geldi? 6 çarpı 7 çarpı 8. Yani 42 çarpı 8'den 336. Burada bunu attık. 6 çarpı 7'den 42. Burada bunu attık. Kaç tane var? 6 tane var. 5 faktöriyeller de birbirini götürdü. 48 bir daha 49. Aşağıda ise 378, 8 daha 384 olur. Bunu da sadeleştirebilir miyiz? Sadeleştiremiyoruz. Doğru cevabımız E şıkkı gelir gençler. Rakamları kullanılarak 3 basamaklı 5 ile bölünebilen kaç farklı sayı yazılabilir? Rakamları farklı demiyor. Kaç farklı sayı yazılabilir diyor. Yani tüm yazılabilecek sayıları soruyor. 5 ile bölünecek diyor. O zaman şöyle düşüneceğiz. 1, 3, 5, 7, 9. Şimdi 5 ile bölünebilme zaten kuralı nedir? Sonu 0 ya da 5 olacak birler basamağı. Zaten burada 0 yok. Sadece 5'i koyabilirim. O halde kaç durum var? Bir durum var değil mi? Buraya 5'i koyabiliyoruz. Geriye kalan yüzler ve onlar basamağına bu rakamların tamamını koyabilirim. Yani burada kaç rakam vardı? 5 rakam vardı. Buraya da 5, buraya da 5 tane koyabiliriz. Bunları çarparsak 5 çarpı 5 çarpı 1'den 25 farklı sayı yazılabilir. Doğru cevap D şıkkı olur. Birim küplerden oluşan aşağıdaki mavi, sarı ve pembe renkli 3 yapboz parçası şekilde bulunan masanın üzerindeki 3 çarpı 3 boyutlarında birim karelerin oluşturduğu zemine zeminin tamamını kaplayacak biçimde yerleştirilecektir. Tamamını kaplayacak. Buna göre bu yerleştirme işlemi kaç farklı şekilde yapılabilir? Şimdi bakın burada sıkıntı olan mavi. Önce maviyi yerleştirebileceğim durumlara bakalım. Maviyi böyle alıp koyabilirim. Sıkıntı yok. Veya şöyle yapabiliriz. Yani uzun kenarını buraya yaslayıp yapabiliriz. Bu da olur. Başka ne yaptık? Şöyle yapabiliriz. Kaç durum oldu? 3. Başka şöyle yerleştirebiliriz. Uzun kenarını burada. Yani şöyle. Kaç durum oldu? 4. Peki şu uzun kenarı böyle yerleştirebilir miyiz diye düşünecek o arkadaşlar olabilir. Tamam, yerleştirdik diyelim. Şöyle. Sonra döneceğim. Sarıyı nereye yerleştirebiliriz? Sarı şöyle köşeli bir şey olacak. Burada yerleştirebileceğim bir yer var mı? Yok. Burada yerleştirebileceklerim tek Birer birerlik veya üçlü doğrusal. Sarı bunlara uymuyor. Maviyi bu şekilde yerleştirdiğim durumda sarıyı yerleştiremiyorum. O halde tamamını kaplayamıyoruz. Bu durumda mavinin gelebileceği kaç durum var? Şu uzun kenarının gelebileceği şunlar, yani 4 durum var. Maviyi başka hiçbir yere koyamıyoruz. Mavinin gelebileceği 4 durum var dedik. Tamam. Mesela maviyi böyle koymuş olsaydım. Sarıyı yerleştirebileceğim. Bir böyle yerleştirebilirdim. Bakın şöyle. Pembe de buraya gelirdi veya sarıyı böyle alırdım. Pembe de diğer tarafa gelirdi. Yani mavinin yerleşmesi ardından sarının hep iki defa yerleşme opsiyonu, yerleşme seçeneği bulunuyor. Geriye kalan da zaten sarıyı yerleştirdikten sonra pembenin yerleşeceği yer net. Onu ekstradan yazmamıza gerek yok. O halde başlayalım. Maviyi yerleştirebileceğim 4 durum vardı. Çarpı diyorum. Sarıyı yerleştirebileceğim 2 durum var. Ardından bakın mesela şöyle olduğunu düşünelim. Mesela maviyi şöyle aldık, yerleştirdik. Sarıyı bakın yine şöyle veya şöyle yerleştirebiliriz. Pembe de zaten geriye kalan kısma gider. Yani hep mavinin yerleşme durumuna göre sarıya 2 tane seçenek kalıyor dedik. O yüzden 4 çarpı 2 çarpı, bakın pembenin gideceği yer belli. Tek yer var. Çarpı 1 diyorum. Bunları çarptığımızda da kaç buluruz? 8. O halde bu yerleştirme işlemi kaç farklı şekilde yapılabilir? 8 farklı şekilde. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Bir nolu ok hizasındaki sayıların çarpımı. Bir nolu oktaki sayıların çarpımı ne? Bakın 1'den n artı 2'ye kadar olan sayıların çarpımıdır. N artı 2 faktöriyel gelir. 2 nolu ok hizasındaki sayıların çarpımı 1'den n'e kadar olan sayıların çarpımıdır. N faktöriyel gelir. Bunların oranı, o yüzden böldüm, 182'ye eşitmiş. Şimdi küçük olana kadar açın demiştik. N artı 2 n. Küçük olan ne? N. N'e kadar açıyoruz. N faktöriyel çarpı n artı 1 çarpı n artı 2 dersek n artı 2 faktöriyeli yazmış oluruz. Bölü n faktöriyel. Bakın n faktöriyeller gitti. Geriye ne kaldı? N artı 1 çarpı n artı 2 eşittir 182. Şimdi ardışık iki sayının çarpımı ne olacak? 182 olacak. Bunlar neler olabilir? Düşünelim. 13 14 alırsak sanki sağlıyor. 13 çarpı 14 182'dir. Yani burası 13, burası 14 olursa olay tamamlanır. N artı 1 eşittir 13 dersek n buradan 12 olarak bulunmuş olur. Doğru cevap D şıkkıdır.
Aşağıda verilen bir binanın her bir katı sarı, mavi, yeşil ve beyaz olmak üzere 4 farklı renkten biriyle boyanacaktır. Ard arda gelen katlar aynı renkte boyanmamak şartıyla. Ard arda gelen katlar aynı renkte boyanmayacak. Mesela en üst kattan başladık. 4 farklı renge boyayabilirim. Mesela en üst katı sarıya boyadım. Geriye kaç renk kaldı? Mavi, yeşil, beyaz. 3 durum kaldı. Atıyorum burayı da maviye boyadık. En üstün bir altını. Maviye boyayamayacağım altını. Ve üstünü de aynı şekilde bu bina kaç farklı şekilde boyanabilir? Altını artık boyayabileceğim kaç durum var? 3 farklı durum var. Aynı şekilde burası da 3 farklı durum. Keza burası da kaç farklı durum olacak? 3 farklı durum olacak. Bunları çarparsak. Yani bakın hep en üsttekini aynı şekilde boyayamadık üsttekiyle. Ne oluyor bu durumda? 4 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3, 4 çarpı 3 üzeri 4. 3 üzeri 4 nedir? 81'dir. 4 çarpı 81'den cevabımız 324 olur. Doğru cevap E şıkkıdır. Aşağıda verilen program kullanılacak rakamlar kısmının karşısındaki boşluğa yazılan rakamları kullanarak yazılabilecek tüm pozitif tam sayıları küçükten büyüğe doğru yazmaktadır. Şimdi 1, 3, 6'yı kullanarak yazılabilecek tüm rakamları küçükten büyüğe doğru, tüm sayıları küçükten büyüğe doğru yazıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Rakamlar girildikten sonra sayılardan 125. sayı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bir basamaklı olarak hangilerini kaç sayı yazabilir? 1, 3, 6, 3 farklı sayı yazabilir. İki basamaklı olarak yani şunlar. Buraya yazabileceği 3 sayı, buraya yazabileceği, pardon, buraya yazabileceği 3 rakam, buraya yazabileceği 3 rakam var. 3 çarpı 3'ten 9 tane iki basamaklı sayı yazabiliyor. Bakın 1, 3, 6'yı iki defa kullanabiliyor. O yüzden 3 tane 3 tane. Tüm sayılara bakıyoruz. Öyle ki 11'i almış bakın burada. 3 basamaklı olarak şöyle yazalım. Yüzler basamağına 3, onlar basamağına 3, birler basamağına 3 sayı gelebilir. Çarptığımda ne geldi? 27. 4 basamaklı olarak şöyle yazdığımızda 3 binler basamağına 3, yüzler 3, onlar 3, birler basamağına çarptığımızda ne geldi? 81. Şimdi bunları şu ana kadar toplayalım. Kaç yaptı? Çünkü bir sonrakine gidersem 243 gelecek. 3'ün katları bakın 243'e ulaştığımda 125'i çoktan geçmiş oluruz. Şu ana kadar 108, 117, 120 sayı yazmış olduk. Şimdi 121. sayı artık 5 basamaklı oluyor. En küçüğünü alıyorum. 1. Şöyle yapalım artık. 121. sayı bakın.
1, 1, 1, 1, 1. 5 basamaklı yazabileceğim en küçük sayı bu. 122. sayı 1, 1, 1, 1, 3. 123. sayı 1, 1, 1, 1, 6. 124. sayı 1, 1, 1. Artık 1 yazmıyoruz oraya. Ne yazacağım? 3, 1. 125. sayı ise 1, 1, 1, 3, 3 şeklinde olur. Yani doğru cevabımız 11.133'tür. A şıkkı oldu. Böylelikle gençler pekiştirme testi 2'nin de sonuna geldik. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.